Eski TOKİ evleri girişi Ahmet Taşçı Caddesi üzerinde yaşanan kazada otomobil sürücüsü A Ç'nin park halindeki kamyona çarpmamak için manevra yapması üzerine kontrolden çıktı. Otomobil yol kenarındaki ağaca çarpıp durdu. İhbar üzerine bölgeye polis ve yüz on iki ekipleri sevk edildi. Kazadan yara almadan kurtulan sürücü A Ç'nin iki yüz yirmi promil alkollü olduğu tespit edildi. A Ç görüntü çeken basın mensuplarına "Tıra çarpmamak için direksiyonu kırdım, ağaca çarptım. Canım sağ, önemli olan da bu" dedi.
Çarpmamak için bir sola kırdım, toparlayamadım direksiyonu, tak ağaca çarptım, ağaçtan da buraya geldim. Canım sağ, Allah zaten en önemli olan, en önemli olan o.
A Ç'ye alkollü araç kullanmaktan bin üç yüz otuz dokuz lira ceza kesildi. Ehliyetine de altı ay süreyle el konuldu. Polis A Ç'yi karakola götürdü.
Ne iş yapmış? Bir havalandı, ağaçtan bir yükseldi, ağaçtan o kadar. Ağaç tamam mı?